İşbirlikçi H D P kahrolsun! İşbirlikçi H D P! Türk'ün kardeşi H D P kardeşi!
Kahrolsun H D P! Kahrolsun H D P! Kahrolsun H D P! H D P kardeşi! Kahrolsun H D P! Kahrolsun H D P!
Bizler bugün burada dağda kaçırılmış, kandırılmış çocuklarımıza kavuşmak ve sesini duyurmak için Hakkari anneleri ve mağdur edilmiş aileler olarak toplanmış bulunmaktayız. yirmi dokuz haftadır haykırıyoruz, haykırmaya devam edeceğiz. Şunu bilin ki çocuklarımız kimsenin piyonu olmayacaktır. P K K ve yandaşları ailelerin gözyaşlarına boğulacaktır. Yeter artık, kardeş kardeşi vurmasın. Gelin korkmaya da birleşelim, hep beraber evladımızı dağdan indirelim. Azimle sesini yükselten biz annelerin sayesinde terör örgütü elinde bulunan yavrularımızı kurtaracağız. Evlat nöbetindeki tüm annelere birlikte terör son diyoruz. Terörü lanetliyoruz. Hakkari anneleri olarak buradan çağrımızdır. Bizlere katılıp bu halkı devamsızlıkla birlikte büyütelim. Çocuklarımıza birlikte mutlu yarınlara kavuşalım. P K K kaybedecek, anneler kazanacaktır. P K K kaybettiği zaman hiçbir annenin yüreği yanmayacaktır. Kanlar ve ölümler son bulacaktır. Allah'a emanet olun.
Kardeşi, Türk'ün kardeşi, H D P kardeşi.